Neye baktığını neden bana göstermiyorsun? Bak gördün mü yine kapattın. Sen kesin bir işler çeviriyorsun.
Pınar çalışıyorum diyorum ya sana.
Sen böyle gece gündüz çalışmazsın. Başka bir iş var bunun içinde. Yoksa sen kızlarla chat falan mı yapıyorsun ha?
Hayda, bir bu eksikti. Ne alakası var Pınar?
Göster o zaman ne işiymiş bu, bakacağım ben. Ver.
Ya Pınar saçmalama, bak kızdırma beni.
Sen günlerdir kızdırıyorsun beni zaten. Bu gece bu muammayı çözeceğim ben. Ver.
Ya bırak Pınar, kendine gelir misin lütfen?
Ya bırakır mısın? Ya bırakır mısın Onur?
Pınar!
Ya bırak. Ah. İnanamıyorum ya. Bu aptal oyun için mi biz günlerdir ihmal ediliyoruz?
Ne var? Kafam dağılıyor.
Onur, senin 2 tane çocuğun var. Onlarla oynayarak da kafanı dağıtabilirsin.
Bana ne yapıp ne yapmayacağımı söylemenden nefret ediyorum Pınar.
Gerek duymasam söylemem Onur çünkü.
İstediğimi yaparım, tamam mı? Burası benim de evim. Her şeye karışmandan bıktım artık.
Ben mi her şeye karışıyorum?
Evet, her şeye.
Yeter ama ya, kardeşimi uyandırdınız.
Tamam bir tanem. Tamam canım, geldim.
Özür dilerim kızım. Bazen annenle bağırışmadan anlaşamıyoruz.
Gerçek dostum benim.
Çok içtin be Gökhan.
Boş ver. İşte dost dediğim böyle olur. Selim, ben çok şanslı bir adamım. Neden? Çünkü sen Bahar konusunda hep yanımda oldun. Hep.
İstersen gidelim ha, ne dersin? Bir an önce yatar uyursun.
Olmaz. İçeceğim ve sadece Bahar'ı düşüneceğim. Bahar'ımı. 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 Bahar'a. Ha?
Bunlar yeter mi Berk abi? Biraz daha hazırlasa mıydım?
Karnımızı doyurmayacağız Orhancığım. İçeceğiz. <laughs> Yeter de artar bile.
Ya ben eksik olmasınlar diye söylemiştim abi. Bir şey eksik olmasın da.
Oo, her şeyi hazırlamışsınız maşallah. Bir biz eksikmişiz ya.
Bardakları uzatsana. Şöyle kadın dırdırı olmadan erkek erkeğe bir gece. Süper olacak vallahi.
İyi akşamlar beyler.
Kaptan bu saatte hayırdır?
Sorma, uzun hikaye.
Gel abi, erkek erkeğe içeceğiz işte.
Vay be maşallah.
Geç abi.
Kaynanam seviyormuş beni.
<laughs> Gel annem bayılır sana.
Vallahi başka bir şey istesem olacakmış ha.
İyi akşamlar beyler. Baktım herkes aşağı konuşlanıyor. Tamam dedim, tam benlik bir organizasyon var. Bu meretin kokusunu kilometrelerce öteden alırım ben. <laughs>
Ya Kenan abi, yanlış anlamazsan bu aile içi bir oturumdu.
İyi ya, ben de aileden değil miyim? Tamam, anladım.
Yo yo buyurun oturun ya, gelmişsiniz. Orhan. Bir servis daha aç.
Yok, sağ ol Mehmet kardeş. Ben istenmediğim yerde durmam. Hadi, afiyet olsun.
Ayıp oldu galiba adama.
Ne ayıp olacak abi? Onun yaptığı ayıp bence. Ya hem insan davet edilmediği yere gelip çöker mi? Çağırmıyorsak bir nedeni var demek ki. Ya neyse, takılmayalım adama. Neşemiz bozulmasın beyler. Eyvallah.
Buyur abi.
Hadi bakalım. Sağlığınıza.
Sağlığınıza.
Sağlığınıza.